Çeçen halkı kadın erkek, genç yaşlı var gücüyle savaşıyordu. Cephede bulunan kadınlardan biri de Emina Abdullayev'di.
Эйдл отдельно ишт доккха алмегерду, конечно, турку шаш
Savaş çok kanlı geçiyordu. Biz daha çok yemek ve yaralıların tedavisiyle ilgileniyorduk.
хаус.
Çok zordu ama savaşı adım adım kazandığımızı hissediyorduk.
Эйдл аура, конечно, кидл эйдл дик хаус. Но, конечно, царь.
Şamil Basayev, Aslan Maşadov ve Doku Umarov gibi komutanlar sergiledikleri üstün başarıyla zafere en fazla katkı sağlayan kişilerdendi. İki Çeçen Savaşı'na da katılmış nadir isimlerden olan İmran Abdülazimov, savaşın o sıcak günlerine ait bir hatırasını şöyle anlatıyordu.
Хабар дийш дерш баьхкар яхь يوتا كيم درداش разведчик волкутна кема. Разведчик, разведкеш. Ате бомбарш туш кем да, это просто разведка кем дуиз.
Çatışmada vurulup eve getirildiğimde ölmemden korkan eşim sen hep en önde duruyorsun bu yüzden vuruldun dedi.
Акате бомбарш туш дершол разный мадай кема.
Kızdım. Hayır bak en arkada duran arkadaşım Yasir de vuruldu.
Ак иши кем дудак разведчик кема дудак.
Hatta o şehit oldu dedim. Bunun üzerine durdu ve tamam tamam nerede istiyorsan orada dur dedi.
Ак иши берда вахайна хабар дийш. Акат яхаш меллиш теван серчим худисти эл ладушу. Акат
Birinci Çeçen Savaşı'nın galibi konumundaki Çeçenler, Kremlin Sarayı'na ünlü komutanlarından Zelimhan Yandarbiyev'i gönderdi. Yandarbiyev içeri girdiğinde kayıtlı olan kameralar tarihi bir anı görüntülüyordu. Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin'in masanın başında oturduğunu ve kendisini de yanındaki sandalyeye oturtmak istediğini gören Çeçen komutan Zelimhan buna itiraz etti.
Садитесь, садитесь. Борис Михайлович, я таким тоном не сяду. Садитесь. Я не сяду. Нормальный тон. Давайте мы Садитесь. поговорим один на один.
Ve işte o an Yeltsin, Çeçen komutanın kararlılığı karşısında inadından vazgeçerek Yandarbiyev'le karşı karşıya oturmayı kabul etti. Yapılan uzun müzakerelerin ardından Ateşkes Anlaşması'nın metni Çeçenlerin istediği şekilde hazırlandı. Savaş sahasında Rusları mağlup eden Çeçenler diplomaside de galip geldi. Anlaşmanın resmen imzalanması için iki tarafa da süre verildi.
Birinci Çeçen Savaşı'nda Kuzey Kafkasya Cumhuriyetlerinin tamamının desteğini alan, hatta batılı desteğin de olduğu bir savaştan ve süreçten bahsediyoruz. İkinci Çeçen Savaşı terörle mücadele, Çeçenlerin tamamının terörist olarak nitelendirilmesi ve uluslararası desteğin de tamamen kaybolduğu bir savaşa işaret eder.
Birinci Çeçen Savaşı'nı en yakından takip eden ülkelerden Türkiye'nin gelişmelere olan tavrı çok merak ediliyordu. Cevap dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'in 4 Kasım 1999'da gerçekleştirdiği Rusya gezisinde verildi. Ecevit, Vladimir Putin'e Türkiye, Çeçen sorununu Rusya'nın iç meselesi olarak görmektedir dedi. Açıklamanın arkasında Rusya'nın yeni manevraları vardı.
Türkiye'yi en fazla rahatsız eden PKK meselesiyle ya da Kürt sorunuyla Rusya yakından ilgilenmeye başladı. İşte sürgünde Kürt parlamentosunun açılması, PKK kongresinin Moskova'da Duma şemsiyesi altında yapılması Türkiye'yi baskı altına almaya başladı.
Türkiye'nin bu zorunlu adımı Çeçenistan cephesinde hayal kırıklığı oluşturdu.
Дукха хӀумаш гина, может быть, царех цхьа яр ду аьлла къасто хӀума а дац сан.
Çeçenistan konusunda ben Türkiye'yi devlet ve halk olarak ikiye ayırıyorum.
Дукха гина уьш, цундела хӀара ду аьлла.
Türk halkı Çeçenlerin hep yanında oldu. Hala da oluyor.
Дукха байарш, дукха баларш гина.
Ama devlet çıkarları gereği Rusya ile yakınlaştı ve 2000 yılı itibariyle Çeçen davasını unuttu.
Именно. Вуьшта.
Moskova'nın aklındaki ilk seçenek Ahmet Kadirov'du. Birinci Çeçen Savaşı sırasında Çeçenistan baş müftüsü olan, hatta bir Çeçen en az 150 Rus'u öldürsün fetvasını veren Kadirov, kapalı kapılar ardında yapılan pazarlıklar sonucunda Rusya ile anlaştı. O artık Rusya'nın tanıdığı devlet başkanıydı. Çeçen komutan İmran Abdülazimov, saf değiştirdiği düşünülen Ahmet Kadirov'la ilgili biraz farklı düşünüyordu.
ДӀакъаьстина йолу, дӀакъаьстина яц, Гуьржийн махках шайна схьабаьхкина цхьана.
Ahmet Kadirov hiç mücahit olmadı. Birinci Çeçen Savaşı'nda öyle gözüktü. Ama aslında o hep Rusya'nın içimizdeki uzantısıydı.
Вай махках Кадыров муха хӀоттийна? Оцу Абхазехь, оцу Осетехь.
Çeçenistan'da hakimiyeti kıyımla sağlayan Rusya, Çeçen mücadelesini beka meselesi olarak görüyor. Güney Osetya ve Abhazya'nın Gürcistan'a karşı ilan ettiği tek taraflı bağımsızlığı hemen tanıyan Moskova, Çeçenistan'ın bağımsızlık isteğini görmezden geliyor.
So many different ethnic people and
Bağımsızlık her halkın olduğu gibi Çeçenlerin de hakkı.
culture.
Çeçenlerin bağımsızlık istekleri şiddetle bastırılıyor.
But one thing common, the people living in Caucasus, very rich spiritually and culturally.
Ancak bilinsin ki Çeçenistan'a bağımsızlık gelmeden Kafkasya'ya barış gelmeyecek.
And I respect.
Çeçenistan'da en önemli sorunlardan biri de Rus kültürünün dayatıldığı Çeçen gençlerdeki dejenerasyon. Alman Bonn Üniversitesi Dil Bölümü Araştırma Görevlisi Dr. Sebastian Heine, bildiği 17 dilden biri olan Çeçence'nin artık Çeçen gençlere itici geldiğini söylüyor.
Gençlerin konuştuğu tarzı da görebiliriz ki şık olarak şehirde kalan gençler daha fazla Rus kelimeler kullanıyor. Rusça daha mod, daha modern, daha uluslararası bir dil olduğunu düşünürken onu yani daha fazla kullanıyor.
Doku Umarov liderliğinde Ruslara karşı gerilla savaşına devam eden Çeçenlerse 28 Ekim 2007'de ilan ettikleri Kafkasya İslam Emirliği'nin tüm Kafkas halklarınca kabul görmesi için çabalıyor. Çeçen direnişçilerin dağa çıkmadan önceki ilk işleri ailelerini güvenli ülkelere yollamak oluyor. Bazı Çeçen komutanların faili meçhul cinayetlere kurban gitmesine rağmen Çeçen aileleri ağırlayan ülkelerin başında Türkiye geliyor. Birinci Çeçen Savaşı ile Türkiye'ye gelen ve şimdi sayıları 2000'i bulan Çeçenler Türkiye'de toplu konutlarda 3-5 aile şeklinde yaşıyor.
Apartman daireleri evle birlikte okulda oluyor onlara. Çünkü Türkiye'deki Çeçenlerin hiçbir resmi statüsü yok. Yani onlar resmi hakları bulunan mülteci konumunda bile değiller. Okul bir yana, devlet hastanesine bile gidemiyorlar.
Kimlik olmayınca kendilerini ispat edemiyorlar. Okula da gidemiyorlar. Doğal olarak bir hastaneye gittiklerinde kendilerinin kim olduklarını dahi söyleyemiyorlar ve tedavi de göremiyorlar.
Bu zorlu hayat şartlarını en yoğun hissedenlerse çocuklar oluyor. Onun adı İman. Henüz 5 yaşındayken yetim kalan ve şimdi Türkiye'de yaşayan İman, bize şehit olan babası için ettiği duayı tekrarlıyor.
Dua ederken babam şehit olsun diye dua ediyorum. Cennette onu görsün diye de herkese böyle dua ediyorum.
Türkiye'deki Çeçenlerin hepsi Çeçen kamplarının kapatılması sonrasında toplu konutlarda yaşıyor. Ancak Çeçenlerin kamplardan ayrılmaları istenirken kendilerine vaat edilen vatandaşlık hakkı Çeçenleri umutlandırıyor. 1990'larda ana haber bültenlerinde ilk haber olarak verilen Çeçenistan mücadelesine şimdi eskisi kadar ilgi gösterilmemesi Türkiye'de yaşayan Çeçenlerin en büyük üzüntüsü. Bunda Rusya'nın terörist propagandası, Çeçen Bağımsızlık Hareketi'nin Vahabi bir kimliğe büründüğü söylentileri, 1. Çeçen Savaşı'nda toplanan paraların yanlış ellere gitmesi ve Rusya ile enerji konusunda yoğunlaşan yakın ilişkilerin etkili olduğu dile getiriliyor. Bu durumsa Türkiye'de bir dönem baş döndüren Çeçenistan ilgisi Batı tarafından Ruslara karşı kullanıldı mı sorusunu sorduruyor. Ancak Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanı Mithat Çelikpala gibi birçok önemli isim aslında Soğuk Savaş sonrası jeopolitik önemini kaybetmekten korkan Türkiye'nin Batı gözündeki önemini korumak için Çeçenistan sürecinden yararlandığını düşünüyor. Günümüzde Çeçenler arasındaki ihtilaf da mevcudiyetini koruyor. Zira ülke içinde Rusya'ya bağlı kalmak isteyenler, Londra'da yaşayan Ahmet Zakayev gibi Rusya'dan ayrılıp sadece Çeçenlerin yaşadığı bir Çeçenistan kurmayı talep edenler, İslami Kafkas Birliği'nin kurulmasını hedefleyenler ve laik bir yönetim düşleyenler de bulunuyor.